Merhaba arkadaşlar, on birinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki sayı doğrusunda A, B ve C gerçel sayılarının yerleri gösterilmiştir. Buna göre verilen öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi burada baktığımızda birinci öncüle, birinci öncüle B eksi C artı A. Şimdi B, C'den küçük bir sayı, dolayısıyla küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkardığımızda burası kesinlikle negatif olmalı. E, A da negatif bir sayı, dolayısıyla iki negatif sayının toplamı nedir? Negatiftir. Burada sıfırdan büyüktür demiş. O zaman bir nedir? Yanlıştır bizim için. İkinci öncüle baktığımızda A'nın negatif, B'nin pozitif, C'nin de pozitif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla eksi artı artı çarpımı ne olacaktır? Negatif olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncül kesinlikle doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda A eksi B, A B'den küçük bir sayı. Dolayısıyla küçük sayıdan büyük sayı çıkardığımızda negatiftir. C eksi A, C A'dan büyük bir sayıdır. Burası da ne oluyor sevgili arkadaşlar? Yine C eksi A, ee, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum, pozitiftir. Dolayısıyla eksi bir sayıyı artı bir sayıya böldüğümüz eksi bölü artı ne olacaktır? Negatif olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncül de bizim için doğru bir öncüldür. Kesinlikle doğru olanlarsa iki ve üçüncü öncüller olacaktır. on ikinci soruda yukarıda otuz altı eş parçadan oluşan şekilde bazı kareler boyanmıştır. Boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısının oranı A bölü B'dir demiş. E, şimdi burada baktığımızda altıya altı, e, altı satır altı sütundan oluşan bir şekil var. Dolayısıyla tüm karelerin sayısı nedir? otuz altıdır. Yani B'nin değeri otuz altı. Bunlardan kaç tanesi boyalı? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesi boyalı. Dolayısıyla buradaki A bölü B oranının on iki bölü otuz altı olduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Buna göre kök A bölü kök B'nin bir rasyonel sayı olması için en az kaç parça daha boyanmalıdır diye soruyor. Yani şu ifade kök A bölü kök B. Kök B zaten otuz altı B. Dolayısıyla altı olarak çıkacak. Kök A'nın da ne olması gerekiyor? A burada neydi? on iki idi. E, karekök dışına çıkabilmesi gerekiyor. Rasyonel olması için şu haliyle irrasyonel bir sayı. Dolayısıyla e, tam kare bir sayı olmalı. Tam kare olabilmesi için de on ikiye en yakın tam kare sayı ne? on altı. dört tane daha ne olmalı? Boyanmalı. dört tane daha boyandığında buradaki A sayısı ne olacaktır? <clears throat> on altı olacaktır. Yani karekök on altı bölü karekök otuz altı. Yani dört bölü altı. O da sadeleştirdiğimizde iki bölü üç değerini elde edeceğiz. Yani burada sevgili arkadaşlar dört tane daha ne yapmam gerekiyor? Parça boyamam gerekiyor. on üçüncü soruda aşağıda kutulara birden ona kadar olan sayılar her kutuya farklı sayı gelecek şekilde ok yönünde yerleştirilecektir. Kutuların arasında bulunan ok işaretlerinin üzerinde herhangi sayı hangi işlem yapılacağı gösterilmiştir. Mesela dört çarpı iki, sekiz, B yerine sekiz yazılmalıdır.
Buna göre işleminde A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye sormuş. Dikkat ederseniz burada birden ona kadar olan sayıları, rakamları, sayıları burada yerleştireceğim. Buna göre takip ettiğimizde işlemleri de tek tek yaptığımızda en son A'ya hangi sayı yazılmalıdır diye sormuş bize. Şimdi burada e, birinci kutudan on ile başlıyorum. on ile başladığımızda on bölü iki beş, beş artı bir altı, altı eksi üç üç, üç çarpı üç dokuz, dokuz eksi iki yedi, yedi artı bir sekiz, sekiz bölü dört iki, iki çarpı iki dört, dört eksi üç bir. Burada dikkat ederseniz birden ona kadar olan bütün sayıları bu kutuların içine yerleştirmiş oldum. Dolayısıyla en son A'nın içine de ne yazmış olduk? Bir sayısını yazmış olduk. Dolayısıyla doğru cevabımız da A şıkkı. on dördüncü soruda yukarıdaki fx artı iki fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre mutlak değer içinde fx eksi bir artı dört fonksiyonun grafiğinin x ekseni kestiği noktanın apsisi ile y ekseninin kestiği noktanın ordinatının çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi ilk önce fx eksi bir elde edeceğim. Fx eksi biri nasıl elde ediyorum? Şöyle fx artı iki eksi üç şeklinde. Bu ne demek? Şu fx artı iki fonksiyonunu üç birim sağa ötelemek demek. üç birim ne yapıyorum? Sağa öteliyorum. Fx artı ikiden fx eksi bire geçebilmek için eksi ikide kesiyordu x eksenini. Ne yapacak? birde kesecek. Eğimi dikkat ederseniz değişmeyecek ötelemede. Yani eğimi burada bir. Dolayısıyla eğimi gene bir olacak. Şurayı da eksi birde kesecek. Şu fx eksi bir fonksiyonu oldu. Maviyle çizdiğim fx eksi bir oldu. Ee, bunun üzerine dört eklersem fx eksi bir artı dört de arkadaşlar. Bu da ne demek? dört birim yukarı ötelemek demek. dört birim yukarı öteleyeceksin. Şurada y ekseni nerede kesiyor? Eksi birde kesiyor. dört birim yukarı ötelersem nerede kesecek? üçte kesecek. Yine ne değişmeyecek? Eğim değişmeyecek. O zaman eksi üçte kesecektir. X eksenini de. O zaman ne oldu bakın sevgili arkadaşlar? Şöyle oldu. Bu da nedir? F x eksi bir artı dört fonksiyonu oldu. Ve son olarak bunun mutlak değerini alacağım. Mutlak değerini aldığımızda ne yapmak gerekiyor? Mutlak değerde de x eksenine göre simetri almak demek. X eksenine göre simetrisini aldığımızda şu altta kalan parçayı ne yapıyorum? Üstte şöyle simetrisini alıyorum. Dolayısıyla şöyle bir vaziyet sergilemiş oluyorum. Yani en son haliyle de şu, şunu hemen yanından çizelim. Şöyle şu yeşille çizdiğimiz fonksiyon f x eksi bir artı dördün mutlak değer fonksiyonudur. Bizden istediği bu fonksiyon x ekseni kestiği nokta nedir? Eksi üçtür apsisi. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı da üçtür. Bunların çarpımı istenmiş. Dolayısıyla ne olacaktır? Eksi dokuz olacaktır. Doğru cevabımız.
on beşinci soruda bir veli sorusu. Veli Efendi hipodromunda on altın kat, on atın katıldığı bir yarışta atların yarışı bitirme süreleri saniye olarak aşağıda belirtilmiştir. Buna göre atların yarışı bitirme sürelerinin ortalaması, medyanı ve modu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bu ifadeleri iyi bilmemiz gerekiyor. Ortalama nedir? Veri grubundaki sayıların, verilerin hepsinin toplamı bölü sayı adedi. Medyan ortanca, yani küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortada kalan. E, tabi buradaki veri sayısı çiftse ortadaki ikisinin aritmatik ortalamasıdır medyan. Mod da en çok tekrar eden veridir. Şimdi bunları şöyle küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. En küçüğü hangisi? yetmiş bir. Daha sonra yetmiş dört, yetmiş sekiz, seksen, seksen dört, seksen altı, iki tane doksan var. Bir tane doksan yedi var. Bir de ne var sevgili arkadaşlar? yüz var. Bunları küçükten büyüğe doğru sıraladık. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşlem yaparken e, işlem hatası yapmayalım. Eksik çıkmasın. Şimdi ilk önce medyanı buluyorum. Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Veri sayısı çift olduğundan dolayı ortadaki ikisinin aritmatik ortalaması. seksen dört ile seksen altının aritmatik ortalaması nedir? seksen beş. Yani medyanımız seksen beş. Mod en çok tekrar eden, en çok tekrar eden veri. O nedir sevgili arkadaşlar? Veri grubuna baktığımızda iki tane doksan, iki tane var. Dolayısıyla modumuz ne olacaktır? doksan olacaktır. Yani şu gitti. A şıkkı gitti. E şıkkı da gitti moda göre. Medyan seksen beşti ortanca. O zaman C şıkkı da gitti. Şimdi aritmatik ortalamaya göre B veya D şıklarından bir tanesini ne yapmış olacağız? İşaretlemiş olacağız. Bunların hepsini toplayıp kaça böleceğim? on tane veri var. ona böleceğim. dört, sekiz daha on iki, on üç, yirmi, yirmi dört, otuz. otuzun sıfırını yazdım. üç elde. Onlukları topluyorum şimdi. yedi, on dört, on dört, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz bir, otuz bir, kırk bir, elli, elli sekiz, elli sekiz, altmış altı, altmış altı, yetmiş beş, yetmiş beş, üç elde ne yaptı? yetmiş beş, yetmiş sekiz, yani yedi yüz seksen yaptı. Bunu arkadaşlar neye böleceğiz? Evet. Ufak bir hata yaptık. Hemen düzeltelim. Bunları topluyoruz. Veri grubundaki bütün sayıları toplayacağız. dört, sekiz, on iki, on üç, yirmi, yirmi dört, otuz. otuzun sıfırını aldım. üç elde. Şimdi onlukları toplayacağız. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi bir, otuz, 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 kırk, otuz, kırk, kırk dokuz, kırk dokuz, elli yedi, elli yedi, sekiz daha altmış beş, sekiz daha yetmiş üç, dokuz daha seksen iki, üç daha seksen beş. Yani ne yaptı? sekiz yüz elli yaptı. Dolayısıyla on tane veri var. Bunları ona böldüğümüzde sekiz yüz elli ona bölersem ne yaptı? seksen beş. Aritmetik ortalamada seksen beş olarak bulunmuş oldu. Yani doğru cevabımız da D şıkkı çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar buradan. Evet, on altıncı soruda bir modelleme sorusu. Daire içinde x ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Nereye götürüyor? iki üzeri x eksi bire götürüyor. Yani içindeki sayının kuvvetini bir azaltıp kuvvet ikinin kuvveti olarak yazıyor. Şimdi burada dikkat ederseniz üç tane daire var. İlk önce şunu yapıyorum. Daire içinde üç. Ne yapacağız? iki üzeri x yerine yukarıdaki modellemede üç yazacağım. üç eksi bir ne yapıyor? iki üzeri ikiden dört yapıyor. Daha sonra ne yapacağız? dördü daire içine yazacağız. Bu sefer de x yerine yukarıdaki modellemede dört yazıyorum. iki üzeri dört eksi bir yani iki üzeri üç, buradan da sekiz geldi. Daha sonra üçüncü daire sekiz yazacağım. Ne yapar? iki üzeri sekiz eksi bir yani iki üzeri yedi yapıyor sevgili arkadaşlar. Peki şurada daire içinde x neydi bu? iki üzeri x eksi bir. Tekrar daire içine ne yazacağım? Dikkat ederseniz iki üzeri x eksi bir yazacağım. Onun sonucunu bilmiyorum. Burada da ne yapıyoruz? X yerine şunu yazacağım. Yani iki üzeri iki x eksi bir, iki üzeri x eksi bir, eksi bir eşittir ne olması gerekiyor? iki üzeri yedi olması gerekiyor. Yani burada ikinin kuvvetleri birbirine eşit olacak. Dolayısıyla iki üzeri x eksi bir eksi bir ifadesinin yedi olması gerekiyor. iki üzeri x eksi bir eksi biri karşıya atarsam sekiz. sekiz ikinin e, üçüncü kuvvetidir. Evet, sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Dolayısıyla buradan da x eksi bir eşittir üç. X'in değeri de dört olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız da C şıkkı. Evet, on yedinci soru. elli kişiye bir sorudan oluşan bir anket yapılıyor. Ankete katılanlar evet ya da hayır cevaplarından yalnızca birini kullanıyorlar. Buna göre anket sonucu kaç farklı şekilde yapılabilir, sonuçlanabilir diye sormuş bize. Şimdi burada sevgili arkadaşlar birinci kişiye bir soru sorduğumuzda ne cevabını verecek? Evet ya da hayır. Dolayısıyla iki farklı seçenekten birini verecek. Birinci kişi. İkinci kişi yine evet ya da hayırdan birini verecek. Üçüncü kişi yine e, evet ya da hayırdan birini verecek. Dolayısıyla bu şekilde ellinci kişiye kadar her biri iki farklı seçenekten birini söylemiş olacak. Dolayısıyla elli tane ikinin çarpımında iki üzeri elli tane ne yapılabilir? Anket sonucu oluşturulabilir. Doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Evet, on sekizinci soru. Yukarıdaki gömlek ve tişörtün satışı ile ilgili şunlar bilinmektedir. Satıcı gömleği x liraya alıp karla yüz elli eksi üç y liraya satmıştır. Tişörtü dört y liraya alıp zararla yüz elli artı iki x liraya satmıştır. Buna göre x ile y arasındaki bağıntılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Şimdi kar demek ne demek?
Satış fiyatı alış fiyatından fazladır demek. Dolayısıyla burada alış fiyatı x lira. X'in ne olması gerekiyor? Satış fiyatından küçük olması gerekiyor. Yani yüz elli eksi üç y'den küçük olacak. Buradaki düzenlemeyi yaparsak x artı üç y küçüktür ne oluyor? yüz elli oluyor. Zarar olması için de satışın ne olması gerekiyor? Alıştan daha az olması gerekiyor. Burada alış neymiş? Tişörtü alış fiyatı dört y. Bu büyüktür. Neden? yüz elli artı iki x'ten. Burada düzenleme yaptığımızda da dört y eksi iki x ne oluyor sevgili arkadaşlar? yüz elliden büyük oluyor. Bu ikisini ortak çözeceğimiz, çözmemiz durumunda da x artı üç y küçük yüz elli küçük dört y eksi iki x eşitsizliğini elde ediyorum. Yani sonuç olarak sen artık neyi söyleyebilirsin? X artı üç y küçüktür dört y eksi iki x'i söyleyebilirsin. Düzenleme yaparsak da ne oluyor? üç y, e, özür dilerim, üç x küçüktür y sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bu da bizi nereye götürüyor? B şıkkına götürüyor. Doğru cevabımız on sekizinci soruda B şıkkıdır. on dokuzuncu soruda A, B ve C boştan farklı üç kümedir. A kesişim B, C olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Ee, nasıl olabilir sevgili arkadaşlar? Şöyle yaptığımızda e, A, B'nin alt kümesi olabilir. Şey, kapsıyor olabilir. B, A'nın alt kümesi olabilir. Ya da A, B'nin alt kümesi olabilir. Ya da şöyle kesişimleri oluşabilir. A, B e, ne oluyor bu durumda sevgili arkadaşlar? A kesişim B C'ye eşit. Şu birinci durumda baktığımızda ne oluyor? B C'ye eşit olmuş oluyor. Çünkü A kesişim B B'dir. B C'ye eşit olmuyor. İkinci durumda e, A kesişim B'nin kesişimi A. Dolayısıyla kesişim C ise A C'ye eşit. Burada da şu aradaki A kesişim B kümesi C şeklinde ifade edilebilir. Üç farklı durum var. Şimdi buna göre eşitliklerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Birincisine baktığımızda A kesişim C, C'ye, C'nin eleman sayısına eşittir demiş. Zaten nedir? A kesişim C, C'ye eşit. Dolayısıyla eleman sayıları ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. İkincisine baktığımızda B kesişim C, B fark C'ye eşittir. Mesela şurada baktığımızda B kesişim C burası, B fark C neresi burası. Bunların eleman sayıları birbirinden farklı olabilir, aynı olabilir. Dolayısıyla kesinlik ifade etmez. Üçüncüye baktığımızda A birleşim C, B birleşim C'ye eşittir. A birleşim C ne oluyor? Şu durumda baktığımızda A oluyor. B birleşim C de şu oluyor. Dolayısıyla bu üçüncü öncülde A eşittir B geliyor. Bunun kesinlikle doğru olduğunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Dolayısıyla burada kesinlik ifade eden sadece nedir? A şıkkıdır. Ve geldik sevgili arkadaşlar yirminci sorumuza. Yukarıda farklı hacimlerde A, B, C kaplarının içlerinde, içerisindeki su miktarları gösterilmiştir. A, B ve C kaplarında birbirinden bağımsız aşağıdaki işlemler uygulanmıştır. A'daki suyun yarısı C'ye aktarılırsa C'nin tam yarısı doluyor. A'dakinin yarısı ne? altı litre. Bunu aldım, nereye ekledim? C'ye ekledim.
Dolayısıyla C'de ne kadar su oldu? dokuz litre. Bu C kabının yarısı oluyormuş. Dolayısıyla C kabının on sekiz litre olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. A'daki suyun dörtte biri ne kadar yapar? E, üç litre. Bu B'ye aktarılırsa iki litre su taşıyormuş. Şimdi buraya üç litre ne yaptım? Ekledim. on bir oldu. iki litresi taştı. O zaman B'deki kabın hacmi de dokuz litredir diyebilirsin. Üçüncüsüne baktığımızda C'deki suyun tamamı yani üç litre A'ya aktarılırsa A'da bir litrelik boşluk kalıyormuş. on iki C'dekini ekledim, ne oldu? on beş oldu. bir litrelik daha boşluk kalıyormuş. O zaman A'daki kabın hacminin de on altı litre olduğunu ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Benden istediğini A, B ve C kapları tam doluyken toplam kaç litre su alır diye sormuş bize. A on altı, B dokuz ve C de on sekiz litre. Hepsini topladığımızda sevgili arkadaşlar yirmi yedi, evet yirmi beş, on sekiz daha ne yapacaktır? kırk üç litre olacaktır toplamları. Evet.